Birasını çalmışsınız Amerikan başkanının be ya.
Kim çalmış? Ben mi çalmışım? Biz adamlara hediye bile getirdik orada. Şimdi ben almış olsam bira mı alacağım oradan? Vodka var. Alırız vodkayı. Yani bu. Ne konuşuyor? Siktirsin gitsin oradan, boş yapmasın. Şimdi ne yapayım bakayım ben buna, ne yapayım? Savaş mı istiyor illa? Konuşsun. Burayı konuşsun. İki günde götleri kalkmış bunların be ya. Kolay, bizim için kolay. Bu kadar. Başka bir şey yok yani. Oradan gelecek olursa da zaten savaşırım. İki kamyon bira getirseler anca savaş durur. Onu baştan anlatalım. Şimdi ne oldu? Ne olacak? Başlatırız bira savaşını, kim kimi yerse. Savaş sürer ta balya zamanına kadar.
Amerikan başkanından hiç size tehdit mesajı geldi mi be ya? Telefondan.
Atmış yavşak. Yazmış bana şöyle. Madem sonumuz morg, içelim tuborg.
Yani ben bu mesajdan şunu anladım be ya. Tuborg, morg yani ölüm anlamında gibi geliyor bana.
Bu tuborgsa orada morg. Beni tehdit ediyor. Düpedüz. Şimdi kapatsın bu mevzuyu. Yoksa beni biliyorsunuz. Çekerim vodkayı. Yollarım orduyu. Sikerim belasını onun.